PJ Games'ten herkese selam kankalar. Arkadaşlar bugün Roblox dünyasında inanılmaz bir şey yapacağız. Ve Huggy Wuggy olmaya çalışacağız. Ondan sonra arkadaşlar Freddy'nin mekanına gideceğiz. Ondan sonra da Piggy'ye gideceğiz. Arkadaşlar süper bir kapışma olacak. Ve şu anda gerçekten Roblox dünyasındayız. Evet, Poppy Playtime'ın lanetli fabrikasındayız şu an arkadaşlar. Bakalım kimler neler yapıyor. Arkadaşlar burada amacımız Huggy Wuggy olmak. O nasıl olacak ya? Huggy Wuggy olursa milleti mi kovalayacağız? Aa olur. Evet. <clears throat> Aa Huggy Wuggy ne olmuş öyle? Aa bir tane daha var yanında. Kanka sen nasıl Huggy Wuggy oldun ya? Aa.
Oldum dostum ya. Seçenekler var. Seçeneklerden tıkla tıkla.
Aa bu beyaz kim?
Ne?
Beyaz kim? Dur. Ne o ne ya? Sen niye?
Yağlıyor, yağ istiyor galiba.
Yağ mı istiyor? Ben yağ nereden bulayım?
Yaptı.
Markete gitsin alsın. Aa bu da yavrusu. Aa o da.
Ya burada marketin ne işi var? Hadi gidin. Yavrumu almayın sakın.
Arkadaşlar Huggy Wuggy eşi ve yavrusu gördük. Yavrusunu gördük galiba. Allah Allah.
Yavrum değil o benim ya.
Neyin? Aa bu da Huggy Wuggy'nin neyi o zaman ya? Kız arkadaşım sevgilisi mi anlamadım ki.
Hayır.
Ne? Evet burada bir şeyler olması lazım. Evet yoksa arkadaşlar burada çok gizli objeler var. Eğer onları bulursak Huggy Wuggy olabiliyoruz. Evet hangi renklerde olabiliyoruz bilmiyorum ama şu anda arkadaşlar şu burada geçit olmaması lazım normalde ya. Nasıl oldu ya? Tuzaklı olabilir. Evet. Aa bu da kim ya? Sonic. Sonic Huggy Wuggy. Arkadaşlar burada herkes hazır bekliyor. Ya nereden alıyorsunuz arkadaşlar? Alanlar söylesin. Valla 5 lira veririm he. Sırrınızı söyleyin. Nereden aldınız o Huggy Wuggy şeylerini? Gizli obje.
Tıklayarak.
Tıklayarak mı? Nereden tıklama ki? Buradan mı giriyoruz? Evet kırmızı el. Aa kırmızı el işe yarıyor muymuş?
Zıpla. Arkamda da kırmızı el var, çantamda da. Bak, çantamda da kırmızı el.
Bu kırmızı el ne işime yarayacak benim ya? Çantanda mı? Ben ne yapayım ben senin çantadaki? Ben Huggy Wuggy olmak istiyorum ya. Arkadaşlar Huggy Wuggy olmak istiyorum. Bu ne lan iki kafalı Huggy Wuggy? Bu nasıl bir şey ya? Anam iki kafalı olur mu ya?
Hı?
Ve şu Huggy Wuggy'nin kafasını çık.
Ne?
Aha! O nasıl bir kafa?
Yaratık olmuş, arkamda geziyor. İki kafalı bir şey geziyor.
Anam!
Evet, biz ikiziz.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe.
Allah Allah.
Tövbe bismillah vallahi var ya çarpıldım zannettim. Bu ne ya? Normal Huggy Wuggy. Allah Allah iki kafa.
Lan! Niye herkes benden türüyor?
Arkadaşlar lan biz normal Huggy Wuggy olamadık.
Ben tekim.
Millet iki kafalı Huggy Wuggy olmuş. Hemen bunu çözmemiz lazım. Nereden gidiyoruz? Ha buradan gidiyoruz. Evet o gizli objeleri bulmamız lazım. Bunda da yok. Kanka sen bulabildin mi?
Buldum, buldum. Ba.
Neye buldun? Bulsaydın sen Huggy Wuggy olurdun ya. Ya biriniz şöyle akıllı akıllı uslu birisi yok mu ya?
Buldum, buldum, buldum.
Evet arkadaşlar işin sırrı burada. Bakın bu kilitli şeyler var ya, onları açmamız için özel, evet şunların şeylerini bulmamız lazım. Aa burada yerlerini söylüyor. Bakayım. Ama tam da açıklamıyor. Aa 3 gözü 4 gözü var. Örümcek olan var. Bunlardan birileri olmamız lazım bir an önce. Hadi bakalım şu tünelden girelim. Belki bir tane buluruz ya. Ben de artık Huggy Wuggy olmak istiyorum. Herkesi kovalamak istiyorum. Ne oluyor ya? Alem ne oluyor? Lan yuvarlanıyorum ben. Aquapark mı burası? Aa pembe. Kesin misin? Kesin misin? Sen gerçek misin ya? Oyuncu musun?
Evet, gerçek.
Hayır değil misin? Oyuncusun sen de benim gibi. Nerede? Aha, aha gerçek Huggy Wuggy burada kovalıyor.
Ya kandıracaktım.
Kaç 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 kaç. Nasıl giriliyor ya buraya? Aha Huggy Wuggy'nin çıktığı yere girdik. Arkadaşlar bu gerçek Huggy Wuggy ve gerçekten yakaladığı zaman vallahi bu adam mahvediyor. Sen nasıl gidiyorsun lan oraya? Hile yapıyorsun. Roblox'ta hile yapıyorsun. Arkadaşlar Huggy Wuggy kovalıyor, alamaz, bir de vuruyor.
Yakaladım seni.
Allah kaç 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 kaç.
He? Benim gibi mi olmak istiyorsun?
Evet evet abi senin gibi olacağım ben.
He?
Abi senin gibi şey kötü olmak istiyorum. Aa! Arkadaşlar parça pinçik olduk ya la. Şimdi bir şey, aha. Ağaçta bu ne? Ağacın üzerinde bir beyaz. Aha gizli objelerden birisi mi acaba? İnanılmaz, dur bakayım. Arkadaşlar bir şey bulduk. Evet bak buna şey olmuş. Yeşil tik olmuş. Peki bunu nasıl alacağız? Oo beyaz Huggy Wuggy mi? Beyaz mı? Beyaz olmasak olmaz mı ya? Tamam. Peki nereden aktif ediyoruz onu? Evet oradan aldık, tamam. Şu aşağıdan mı? Yok teleport. Teleport dediğim morph. Ha buradan bir yerde olacak. Evet hangisi? İndir evet. Bakayım olmuş muyum? Arkadaşlar beyaz Huggy Wuggy oldu mu ya la? Şuraya bakın. Aynen uçabiliyor muyum? Hafiften uçabiliyoruz ha. Oo fabrikanın dışında istediğimiz gibi. Arkadaşlar inanılmaz efsane bir şey ya. Şu an
Oo, melek huggy olmuşsun.
Baka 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 değil onun adı. Huggy Wuggy.
Melek huggy wuggy.
Sen daha nasıl söylendiğini bilmiyorsun ya.
Melek misin?
Ya.
Öldün de uçtun mu?
Evet öldüm de melek oldum. <laughs> Evet şimdi diğer renkleri de bulmamız lazım. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Git şu ağaca. Bakın başka buradaki ağaçlarda olabilir mi acaba? Anam kafamdaki ha.
Ağaca mı gideyim? Çişim yok ya, ağaca gideyim.
Kafamdaki ne çişi ya? Kafamdaki halka ne acaba ya? İyi olduğumu mu gösteriyor acaba? Aa bu da kırmızı Huggy Wuggy. Kanka. Lan bu şeytan. Bu ne melek? Lan bu ne?
<laughs> Senin tam tersinim.
Benim tam tersi. Kaç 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 kaç. Lan beni şimdi bir şey yapmasın, lanetlemesin.
Lanetleyeceğim, sen de kötü olacaksın.
Ya bir bırak peşimi ya. Yürü git ya. Ateşlerin içinde oyna ya. Aa bu da sarı. Abi şuraya bak ya. Herkes... Anam bu civciv Huggy Wuggy. Ama çok güzel he. Dur bakayım birilerini trolleyeyim ya şöyle. Ama beyazla kim trollenecek? Arkadaşlar gerçek Huggy Wuggy'nin gerçek mavi ve korkunç dişli halini bulmamız lazım. O zaman belki birilerini trolleriz. Bak ben bu şekilde korkmuyorlar benden ya. Evet başka ne olabilir abi? Bu tünelde bir şeyler olabilir mi acaba? Bakıyorum ilerliyorum abi şu tünelde. İşte lan benden korkuyorum öndeki. Hiç korktuklarını zannetmiyorum ya. Evet tünelin sonu gelmez oldu. Aha arkadaşlar şurada küçük mavi bir şey var. O ne? Acaba o gizli objelerden birisi olabilir mi? Evet. O herhalde oldu arkadaşlar. Çünkü bir tane bana ödül verdi şu anda. Dur bakayım abi. Hemen değiştirelim abi tipimizi. Bakalım olmuş gerçekten. O zaman. Aa gülen yüzlü. Gülen yüzlü mavi Huggy Wuggy olduk. Ama böyle korkunç olamadık ya. Arkadaşlar bir şekilde korkunç olmamız lazım. Korkunç hali. Böyle dişli mişli aşağıdaki var orijinal hali. Onun gibi olmamız lazım. Bak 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 zıplıyor birisi. Kimse var mı?
Aha Kisimisi. Aha Kisimisi bizi kovalıyor. Dur Kisimisi, ben senin sevgilinim ya. Ben Huggy Wuggy'yim ya.
Sen buzluğa gibisin.
Neyim ben?
Buzluğa.
Buzlu mu? <laughs> Buzlu Huggy Wuggy. Arkadaşlar Kisimisi beni tanımadı, buzlu Huggy Wuggy gidiyor. Gerçek Huggy Wuggy şu anda arkamda. Bak onu yakala, onu yakala. Beni değil, beni onu yakala.
Ne?
Evet arkadaşlar başkasının peşine bir düşmesini sağladım.
Ya benim gibi bir sürü var ya. Hangi birisi gerçek? Ha, ben gerçeğim ya. Ha tamam.
Evet. <laughs> Huggy Wuggy şu anda bak kafayı yedi ya. Herkes onun şeyine girmiş, kılığına girmiş. Kisimisi çok sinirleniyor ama. Bakayım bu gerçek mi? Kisimisi! Burada bir sürü kisimisi var ya. Onların peşine düşsen benden ne istiyorsun? Şuraya gireyim. Aa burası başka bir tünel. Arkamda beyazlı. Lan deminden ben beyaz olmuşum. Bak mavi istiyorsan bak şu koridorun dibinin sonunda var, tamam mı? Git al. Evet benim kafamda niye buzlar sarkıyor ya sanki böyle. Arkadaşlar buradan daha ileri geçemiyoruz. Geldiğimiz yoldan geri dönelim. Hadi hadi çıkalım şuradan. Huggy Wuggy kanka. Kisimisi. Dur sizin mekana gireceğim ya. Sizin ev nasılmış? 3+1 misin ev ya? Bakayım. Burada mı yaşıyorsunuz ya küçücük yerde? Aa bu ne yukarıdaki? Arkadaşlar gizli olanı bulduk. Vallahi gizli olanı bulduk. Şimdi gerçekten korkunç Huggy Wuggy olacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım hemen şimdi değişelim. Değişiyor muyuz? Almış mıyız onu emin olalım. Nerede? İşte burada. Korkunç olanı yaptık arkadaşlar. Evet. Orijinal Huggy Wuggy olduk. Bakalım Huggy Wuggy beni tanıyacak mı? Huggy Wuggy. Sen benim kılığıma girmişsin lan. Şşş, beni kovalama. Sen benim kılığıma girmişsin.
Ne? Dişinde bir parça eksik. Sen ben olamazsın.
Aa tanıdı hemen dişinde bir... Aa dişinde bir parça mı eksik? Kisimisi. Benim dişimde parça mı eksik?
Evet.
Kanka kafanda onunla gitme vallahi anlarlar seni, mahvederler.
Ağzında güzel kokuyor. Benimkisi kötü kokar.
Ağzım güzel mi kokuyor? Ne kokuyor lan? En son sarımsaklı şeydim ya. Aa sarımsak kokusu ona güzel geliyor demek ki. E şu tünelden bakalım başka korkunç bir şey bulabilecek miyiz? Yo bak kanka zıpla al onu, al onu al. Ben onu almıştım. Hadi bakalım hadi bakalım. Başka ne vardı? Aa iki kafalı Huggy Wuggy vardı. Ondan sonra 4-5 gözlü örümcek Huggy Wuggy vardı. Bakalım hangisini alacağız? Bu ne lan? Oğlum biz burada sarı bir tane blok bırakmış. Kim bıraktı lan bunu? Cebinden düşürmüş. Şimdi şu... Aha dur bakalım nereye geldik. Oo en başa geldik. Çıkamıyor mu ya lan buradan? Ha çıktım. Gençler böyle gizli objeler buldunuz mu, gördünüz mü ya? Ya bunlar görse zaten alırdık ya. Burada Among Us şeyleri var ya, bunlar ne ya? Şimdi evet korkuyorsunuz mu lan benden? Gel, gel buraya gel. Gelin buraya. Lan yiyeceğim lan seni, gel buraya.
Ya ne korkutucu. Ya bak altın var arkanda, altın.
Altın mı? Evet altından Huggy Wuggy ya. Arkadaşlar nereden buluyorlar bunların hepsini ya?
Satalım onu.
Buradan buluyorlar acaba?
Satacağız.
He satarsın sen. Aa birisi burada bekliyor. Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Trene binmişsin. O tren bir yere gitmiyor oğlum.
Ya kanka git başımdan ya. Korkuyorum ben zaten. Herkes huggy wuggy olmuş ya.
Oğlum korkacaksan oynamayacaksın. Al misketleri git o zaman. Allah Allah. Niye girdin o zaman bu oyuna? Burası korkmayanların oyunu.
Tırsıyorsan git buradan. Şimdi arkadaşlar bir tane daha gizli obje bulmam lazım. En istediğim şeylerden birisi iki kafalı olan. Lan kesin ne yapıyorsun?
Ağzımı açıp seni yiyeceğim şimdi.
Ya sen oyuncusun, ben seni biliyorum. Gerçek hangi şey kesimisi içeride, sen değilsin. Beni burada şey yapamazsın, trolleyemezsin.
Belki ben gerçeğim.
Hii, lan öyle misin yoksa?
Ne? Geldin mi?
Geldim geldim.
He şu bak sen de olmuşsun ya.
Ha, yukarıda bir şey gördüm, dur.
Sen de olmuşsun ya.
Ben de oğlum kanka.
Başlattırma ha.
Bak bir şey gördüm yukarıda. Arkadaşlar eğer onu alabilirsem yukarıda bir şey gördüm. Hiçbirisini söylemeyeceğim. Arkadaşlar çok gizli, hiçbirisini söylemeyeceğim. Hayır bakayım kanka. Ben bu yukarıda ne olduğunu biliyorum ya. Ha, şurada örümcek olan var arkadaşlar. Onu alabilecek miyim acaba? Aldım mı acaba? Aldım mı acaba? Bir şey çıkmadı, bir yazı çıkmadı. Diğerlerine çaktırmamam lazım. Diğerleri görmemesi lazım. Onlardan farkım olsun. Hadi bakayım. Şuraya bak, çok güzel.
Ne farkın olacak kanka ya? Ben de alıyorum bak elim burada.
Ha, elin orada dur. Durun arkadaşlar.
Ben de alıyorum, ben de gördüm.
Siz bakın bakın. Bana bakın şimdi, herkes beni izlesin. Hadi hadi, nerede nerede o? Evet hadi hadi. Aşağılarda mı? Aa, aldım ama. Yukarıda mı kaldı acaba? Arkadaşlar örümcek huggy wuggy olmuş olmam lazım. Nerede? İşte bu. Kaç gözüm var? 4 gözüm var. Oo, 4 göz oldum arkadaşlar. Süper. Oo, kollarıma bakın arkadaşlar. Hepinizi yakalayacağım. 4 kolla, 4 göz hepinizi yakalayacağım. Gelin lan buraya.
Lan sana kimse inanmaz, ben hakkı bakayım. Dört gözlü olmadım ben hiçbir zaman.
Gelin bakayım gel. Şişt, lan kaçmayın lan buraya, gelin lan. Şişt, küçük kız gel buraya.
Kaçacağım, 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 kaçacağım.
He, o neye takıldın mı, ne oldu? Hepinizi ağıma düşüreceğim, hepinizi yakalayacağım. <laughs> Kötü olmak ne kadar da güzelmiş ya. Arkadaşlar acaba korktular mı ya?
Aa örümcek. Ben de vampir.
Evet. Arkadaşlar şöyle selfie çekeyim kendime. Şuraya bakın ya. Ne vampirler. Oğlum örümcek mi iner, vampir mi iner? Vallahi var ya. Bir sokarım seni, bir ağıma şey yaparım. Kalırsın ağda. Evet şuradan zıplayalım. Sen misin lan bana artist yapan? Gel bakayım buraya. Bu siyah kafalı olan mıydı? Gel. Kanka. Aa bak kırmızı. Arkadaşlar benden korkanlar hemen kırmızı ellerini çıkarıyor. Vallahi var ya şu ellerle binanın en tepesine şey yaparım ya. Tırmanırım hepinizi oraya. Örümcek ağına şey yaparım, hapsederim ha. Abi çok iyi ya. <gasps> Aa Freddy kanka. Senin mekanıma geldik.
Ha, niye geldin?
Kanka bu.
Seni beklemiyordum.
Kanka burası Roblox, farkındasın değil mi?
Roblox.
Aha aynısı. Aynısının tıpkısının benzerinin bir örneği.
Aynısıyım. Benim. Ben.
Ama gerçekten öyle ya.
Buraya geldiğine pişman olacaksın.
Ya Freddy sen kafayı mı yedin oğlum? Oğlum sen benim dostumsun lan burada.
Korkacaksın burada. Korkacaksın. Hazır mısın?
Korkacağım. Korkacağım. Kimden korkacağım?
Bak bir tek gözüme bak.
Bakayım.
Bir tanesine. He.
Aa gözlerim bazı.
Baktın mı?
Gözlerim böyle garip garip oynuyor ya. Birbirine farklı oynuyor. Aa o ne? Lan sol gözüm farklı oynuyor.
Bir şey var içimde.
Aha.
İçimde bir şey var. Çıkar onu.
Tamam. Tamam ben seni hacklerim şimdi. Yazılımını hacklerim, ben seni düzeltirim Freddy. Hiç merak etme sen.
Gözüme baktın mı?
Baktım baktım gözüne.
Bir şey diyeceğim. Kulağındaki küpe ne? O ne küpe ya? Kırmızı küpe var.
Küpe.
He.
Küpe adı üstünde küpe.
Ya sen Freddy takıyor muydun ya küpe?
Bilmem.
Evet.
Takıldı.
Ya çok boş muhabbet ediyorsun ya. Buradan nasıl çıkacağımı söyler misin ya?
Söylemem.
Bu kapıdan çıkacaktık değil mi?
Kendin keşfet.
Kendim mi?
Akıllı ol, keşfet.
He. Ama öyle değil ya. Orijinal oyunda öyle değil ya. Roblox'ta bozulmuşsun sen ya. Bozmuşlar seni. Aha buraya basacakmışız.
Oraya basacaksın.
He ben bastım bile. Öğrendim bile. Tamam. Senin kapını açacağım. Seni oradan çıkaracağım.
Beni çıkartacaksın.
Evet. Şurada ne var? Fenerimizi mi şarj ediyoruz burada?
Fenerini şarj et.
Lan benim söylediklerim aynısını niye söylüyorsun? Bunları zaten ben yapıyorum.
Akıllısın, aferin.
Öyleyiz zaten. Sen bizi tanımıyorsun galiba. Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Biz PJ Games efsane proyuz biz. Bildin mi şimdi? Bilmiyorsan bu senin cahilliğin.
Ay, bildim.
He aferin.
Efsane kuro.
Efsane pro. Ne prosu?
Pro ne ya? Kuro.
Arkadaşlar hayatımda duymamış ya. Freddy Roblox'ta bir cahil çıktı ya karşımıza.
Benim pro olan benim.
Sen mi prosun? Pro olsan oradan kendini çıkarır. Buradan kurtulursun.
Buradan kurtulursun.
Benden yardım istiyorsun bile.
Benden yardım isteme.
Arkadaşlar bunun programları bozulmuş ya. Aha. Bu tünele girdik şimdi bakayım. Aa burası çıkan odası. Anam gürültüler geliyor. Çabuk çabuk beni görmesinler.
Chica'ya selam söyle.
He. Selamun aleyküm Chica. Dur bakayım. Nereden geçeceğiz abi?
Tövbe tövbe, cevap vermedi mi?
Ya aleyküm selam dedi ya galiba.
İyi duyuyorsun değil mi? Tünellerde kaybetme sesimi.
Duyuyorum duyuyorum.
Kulaklığını iyi taktın mı?
Mı? Şu an kulaklarımı gözüme taktım gözlük olarak. Oldu mu?
Olmaz.
Nereye takacağım? Burnuma takayım.
Kulağına. Nasıl duyuyorsun?
He tamam.
Takmışsın işte.
Taktım tabi. Lan seni trollüyorum oğlum. Evet arkadaşlar şuraya bakın.
Lan sensin.
Oo. Ya la diyorum la. La oğlum bir sus ya. Oo Chica ne yapıyor orada? Chica oyuncaklarla oynuyor. Arkadaşlar burası Roblox.
Chica bebek mi?
Öyleymiş galiba. Arkadaşlar burası Roblox dünyasında evet Freddy Security Breach ama her şeyi birebir aynı yapmışlar ya. Şuraya bakın. Chica kız ne yapıyorsun? Anam aman niye ona ben şimdi şey yapıyorum arkadaşlar, bulaşmayalım şimdi Chica'ya. Onlar bizi çok kötü yakalıyor ya. Monty nerede? Aa onun yeri de burası. Aman hiç bulaşmayalım abi. Bu da Roxy'nin yeri. Uyuyor mu lan o? Boş ver abi boş ver şimdi. Bizim şimdi Freddy'yi oradan çıkarmamız lazım. Freddy kanka seni oradan çıkaracağım merak etme. Ne?
Beni buradan çıkar.
Heh orada bekle sen. Adam gibi uslu ol tamam mı? Şey bu.
Aç kapıyı.
Tamam kapıyı açmam için bir şey gerekiyormuş. Ne gerekiyormuş? Bir tane kart gerekiyor. Tamam.
Kart gerekiyor.
Alacağım geleceğim seni çıkaracağım oradan. Başımın belası benim ya.
Alacaksın geleceksin.
He.
Evet.
He. Ya lan bu robotun var ya.
Çok doğru bildin.
Dünyada ilk çıkan robot galiba ya bu Roblox'taki Freddy. Ne söylersem aynısını tekrarlıyor. Hiç düzgün bir şeyler yapamıyor ya. Söyleyemiyor. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor.
Açılmıyor.
Açılmıyor. Bu kapı açılıyor Freddy.
Açılıyor.
Sen bu kapıdan gireceksin.
Tamam. Hangi kapı?
He kanka. Aa bu kapı. Kırmızı kapı. Aa burada işte. Aradığım şey burada galiba dur. İnşallah bu kapıdan. Aa, bu kapıdan diyorum. Bu kutudan senin kapıyı açacak kart çıkar. Freddy.
Üzerine numara yaz. Bilmiyorum. Bir sürü kırmızı kapı var.
Bak fotopas buldum. Çabuk geliyorum şimdi bekle. Bir yere gitme sakın kaybol.
Neye bastın?
Kapıyı açacağım şimdi bekle.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bekle.
Sen bekle sen, ben geliyorum sen şu an.
Ben bekliyorum, sen de gel.
Hop. Açıyorum kapıyı. Açılmıyor. Açıyorum ve açılmıyor. Açıldı.
Açıldı.
Hadi bakalım Freddy.
Aferin. Çok iyi bir iş başardın. Gözüme bak.
Ben şimdi bakayım gözüne.
Düzeldi mi?
Bak şimdi ne olacağını söyleyeyim ben sana. Ben gerçek orijinal oyunu oynadığım için. Sen şimdi ben senin içine gireceğim, tamam mı? Beni gezdireceksin. Kafana yoksa çıkarım ha.
İçime girme.
Neden? Korkuyorum.
Gıcıklarsın beni.
Yapacak bir şey yok. Bu işin görevimiz o.
Hadi gir.
Dur bakayım.
Nereden?
Bekle. Dur bakayım, biraz konuşmamız lazım burada.
Nereden gireceksin?
Burada bir tane şey var, güvenlik görevlisi var. Karnından gireceğim.
Güvenlik görevlisi var orada.
Evet. Geceleri katil tavşan oluyor ha, söyleyeyim sana.
Katil olmuş.
Evet. Dur bakayım. Hop. Tamam Freddy. Şimdi bütün kontrol bende. Ben şimdi seni... Ne? Ya bırak bu robotlar yapmaz. At gibi.
Midem bulandı.
Bak şu an atın üstüne binmiş gibi seni gezdireceğim şimdi.
Tadın hiç güzel değil.
Lan beni yemedin ki.
Midemdesin.
Ya o şey oyunun gereği ya. Oyunu öyle yapmışlar arkadaş, ne yapayım ben ya?
Oyun mu bu?
Oyundayız şu anda Freddy, sen ne zannediyorsun?
Ben kimim?
Sen mi? Sen saf Freddy'sin. Daha önce bu kadar saf Freddy görülmedi.
Saf Freddy'sin.
Heh. Şimdi arkadaşlar Freddy'ye bindik şu anda, aşağı doğru iniyoruz. Nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum.
Bindin mi?
Evet.
Araba mıyım ben?
Oğlum atsın sen, at. Eşeksin sen.
At mıyım?
He, katırsın.
Katır.
He.
Katırım ben.
Katır kutur.
Katır oldum.
Evet. Bu ne lan? Şşt, temizlikçi.
Temizlikçiyim.
Değilsin sen temizlikçi. O temizlikçi.
O.
Evet. Şimdi şuradan aşağı inilmiyormuş kısa yoldan.
Kısa yol. İn.
Evet, kısa yol. Umarım bizi doğru yere götürüyorsundur Freddy, bilmiyorum. Sen buraları biliyor musun? Sen buraları tanırsın. Avucun içi gibi bilirsin buraları.
Avucumun içi.
He, biliyor musun?
Burası.
Evet, burası.
Evet.
Hadi bakalım. Buradan ileri gidebiliyor muyuz Freddy? Burada kaldık mı yoksa?
İleri.
Evet. Şuradan geri yok, geri yok.
Geri.
Buradan gitmemiz lazım Freddy. Heh.
Freddy git.
Evet. Aa, buradan geçemiyoruz. Freddy bundan sonrasını senin devralman lazım. Biliyor musun ilerisini?
Freddy bilir.
Freddy biliyorsan götür.
Götür Freddy.
Arkadaşlar burada kaldık galiba şu anda.
Kalma.
Freddy'nin yazılımı bozuldu. Aynı şeyleri tekrarlayıp duruyor. Buradan daha ileri geçemiyoruz. Eğer arkadaşlar burası açılırsa bundan sonraki maceramıza bir sonraki videoda devam ederiz.
Çıkartacağım seni.
Ya sen önce kendini çıkar ya.
Kusacağım.
Sana güvendik var ya, buraya kadar geldik var ya, sen beceremeyeceğim bu işi ya.
Sana güvendik evet.
Ben sana güvendim Freddy. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Bakalım şimdi nereye gidelim arkadaşlar?
Katır değil miyim?
Bak sen Piggy'yi.
Semerleri tut ipi.
He, birazdan Piggy'nin yanına gideceğiz, tamam mı? Freddy sen burada kalacaksın. Korkar mısın?
Ben burada kalacağım tamam.
Tamam, aferin lan, anladın lan bu sefer. Nasıl oldu o iş? Bu arada arkadaşlar çıkacak bir yer var mı ona bakıyorum ama şimdi Piggy'nin mekanına doğru gideceğiz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ama şuraya bir şey, aa mesaj gelmiş bir tane. Aa bu önceki mesaj ya, beni kapıdan çıkar falan filan diyor. Freddy çok geriden geliyorsun oğlum ya.
Beni kapıdan çıkar.
Evet, nereye geldik? Vay arkadaşlar Piggy'ye geldik. İnşallah Piggy biz oluruz arkadaşlar. Ne var lan? Korsan mı oldunuz oğlum? Adam mı oldunuz lan? Arkadaşlar şu anda ben her zamanki gibi Wilson amca sıkınayım ne şuralarda. Evet. Aa biz olduk. Arkadaşlar korkunç palyaço Piggy biz olduk.
Vay şansa bak, girer girmez biz ebe olduk ebe. Herkes biz ebeleyeceğiz şimdi. Abi tipim de çok güzel ya, şuraya bakın ya. Şşt. Kimler var kimler var bu gemide? Hepinizi avlayacağım teker teker. Kimse acele etmesin. Herkes sırasını beklesin. Gel buraya. Şşt.
He?
Kanka gel buraya.
Kaç ya. Yakalama ne olur beni. Ben bu gemide çok önemli görevler yapıyorum.
Sen bu...
Anam suratıma çarptı kapı.
Gel buraya gel. Bak ilk görevini ben sana söyleyeceğim. İlk görevin yakalanıyorsun ve...
Hayır. Aa!
Oho, işte bu. İlk görevin yakalanmak. Arkadaşlar çok kolay oldu ya. Hadi bakalım başka kimler var. Evet. Şşt. Kaç kişi yakalayacağım acaba şu anda oyun içinde kaç kişi var? Hepinizi böyle parça pinçik edeceğim. Sesim geliyor mu? Aha biri de orada. Keklik. Birazdan keklik avlayacağız. Gel buraya gel. Şşt. Anam aşağı indi.
Kaçacağım, kaçacağım.
Anam burada bir sürü kişi varmış. Dur hepinizi avlayacağım. Ne kadar çok kişi o kadar çok iyi kişi. Çok çok kişi o kadar. Hop al sana bakayım. İkinci de gitti. Aha. Şu kalın kollu kalın bacaklı yakalım. Nereye gitti lan? Yukarı çıktı galiba.
Ben...
Hev hev mi sen? Havlıyor mu?
Ya.
Kesin yukarı çıktı arkadaşlar. Ona uyuz oldum. Tipine uyuz oldum. Onu hemen yakalamam lazım. Sağdan aha gördüm gördüm dur. Aha minik kız ne oldu sana?
Hayır.
Hayır değil. Evet artık olan oldu artık. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. 3 mü etti? Hadi bir iki kişi daha gelir herhalde. Durun bakalım. Evet. 3'te 3 yaptım. Bu oyun benim, kimsenin şansı yok. Neredesiniz? Şş, dışarı çıkan yok mu la? Havaalan yok mu acaba? Ha? Dur bakayım. He? Buradan mı gireyim? Kimsenin anahtar bulduğu falan yok ha. Herkes benden kaçmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar. Acaba kimse kalmadı mı? Kimse kalmadıysa bitsin artık ama. Bakalım bakalım kimse var mı? Kimse var mı? Korkmanıza hiç gerek yok. Evet. Arkadaşlar Roblox maceramız burada sona eriyor. Evet. Başka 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 maceralarda görüşmek üzere. Sen yeni mi geldin lan? Evet. Hoşçakalın.